Vanlıyım, yirmi dört yaşındayım. Geçimini ziraat ve hayvancılıkla yapan bir ailenin oğluyum. Her yıl, yaz mevsiminde köye gider, hayvancılık ve daha çok da buğday ve yonca ekimi yapardık. Bir gün, ektiğimiz bir tarlanın suyunu kontrol etmek için tarlaya gitmiştim. Gittiğim yer, büyük ve düz bir dağın üzerindeydi, köye yaklaşık iki kilometre uzakta. Tarlaya vardığımda, suyun gelmediğini gördüm, gidip bakayım dedim. Tarlaya gelen su ise köyümüzde bulunan en büyük dağın dibinden kaynak suyu gibi gelir. Suyun en başından tarlaya gelen su patlak vermişti, onardıktan sonra suyun akışı ile beraber tarlaya doğru yavaş yavaş yürüyerek bir sigara yakmak istedim. Hava, rüzgarlı olmamasına rağmen yaktığım her kibrit sönüyor, bir gariplik vardı, ya da bana öyle gelmişti, kibriti bitirmeme rağmen ateş yanmıyor ve arkamda gerçekten bir enerji hissediyordum. Ben suyun gittiğini düşünürken, bir baktım ki su kesilmiş, herhalde bir daha patlak verdi, diye geçirdim içimden. Geri döndüm bir daha, bir adım atayım derken bana çok çok yakın bir ses adımı telaffuz etti. Etrafıma baktım, ıssız dağlardan başka bir şey yok. Bir daha aynı ses ve bu beş defa tekrarlandı. Korkmuştum, aldırmamaya çalışıyor şarkı mırıldanıyordum. Su kaynağına ulaştım, su aynı yerden patlak vermiş yine. Onarıp suyun akışı ile beraber gitmeye başladım. Sanıyorsam on adım atmadan su yine patlak verdi. Bir gariplik olduğunu biliyordum. Kibrit yanmıyor, su gelmiyor, birileri adımı telaffuz ediyordu, bizim arkadaşların oyunudur diye söylenirken içimden, tekrar arkamı döndüm, suyun kaynağına, uzun boylu, yabancı, kirli sakallı biri oturmuş, eliyle su içiyor, gözlerini dikmiş bana bakıyor. Acayip ürkmüştüm, bu da kim dedim kendi kendime, gerçekten adamda alışagelmişin dışında garip bir tip vardı. Herhalde halüsinasyon görüyorum sandım. Çünkü, suyun kaynağındaki dağda zehirli otlar olduğu için, kimse koyun otlatmaya gelmez ve o dağda yol varken kimse başka köye yaya yürümez dedim. Ben suyla ilgileniyor gibi yapıp korkuyla düşünüyorken, kafamı kaldırdım ki yok. Nereye gitti acaba? Biraz öteye baktım, dağın diğer ucundan aşağı iniyordu. Ama yürümesi bile çok garip, sanki koşuyordu. Ama her bakışımda başka his uyandırıyor, inanın tarif edemiyorum. Ne yapacağını izledim, aşağıya vardığında yere eğilip eline tırpan aldığını gördüm, bir an rahatladım, bizim köydekilerden biri tutmuş bunu ot biçmesi için dedim, kendi kendime, ama daha ot biçilecek sezonda değil, yaklaşık yirmi beş güne yakın bir zaman var, peki kim bu, o tırpan ne, Allah'ım yardım et.
Tabanlara kuvvet köye kadar koştum. Korkuyla eve gittim. Korkum geçmişti, bir sigara içtim köyün gençleriyle, on beş dakika falan geçmişti aradan, az önce söz ettiğim ot tarlasının sahibi geçti, Metin amca dedim, sen ne ara amele getirdin, daha erken değil mi, ne amelesi dedi. Valla dedim demin ben tarla suyu için kaynağa gittim, bir adam senin otunu biçiyordu. Yok öyle bir şey dedi, istersen git bak dedim, bana sen de gel dedi, tamam dedim. Atına bindi ben de arkasına bindim gittik. Baktı ot falan biçilmemiş, her şey normal, hatta benim tarlanın suyu bile tarlaya ulaşmış. Halbuki en son patlak verdiğinde, yapmadan köye kaçmıştım. Metin amca bana baktı, hani nerede, dalga mı geçiyorsun dedi, şimdi anlatsam inanmaz, kusura bakma ben öyle gördüm dedim, o da, neyse dedi ve köye gittik. Akşam çıktım dışarı elektrikler kesik, yine sigara yaktım, arkamdan bir ses, la dedi, arkama baksam da karanlıktan başka bir şey yok, dondum kaldım yerimde. İnanın bedenimde hissediyordum bir şeylerin bana dokunduğunu. Döndüm kapı kapanmış, kibrit yakıyorum sönene kadar aydınlığa bakıyorum, kimse yok, sürekli bir sesle diyor, anlamını bilmiyorum ama sonradan öğrendim, Arapçada hayır demekmiş. O kadar korktum ki, gözlerimi açtığımda korkudan ağzımın yamulduğunu, tüm köyün başımda olduğunu gördüm. Metin amca yanıma geldi, bana doğru söyle bugün tarlada ne gördün, hatırlamak bile istemiyorum, korkuyorum, geçiştirdim, bir şey görmedim boş ver falan dedim, ben de gördüm, anlat ne gördün dedi, kafaya mı alıyor bilmiyorum ama, rahat bırak beni deyip yatağıma gittim, uyudum. Sabah olmuş, kalktım dışarı çıktım, çeşmede yüzümü yıkayayım dedim, elimi suyun akışına bırakıyorum, elim ıslanmıyor anlatılamaz kadar korkunç ve garipti, kafamı kaldırmamla o şeyi görmem bir oldu, çığlık attım uyandım, meğer rüyaymış. Dışarı çıktım, reenkarnasyon gibi rüyanın aynısı, sabah olmuş, aynı suyun akıntısı ve suya doğru gidiyorum, elimi suya attım merakla, ellerim ıslandı, güldüm kendi kendime, rüyayı unutup, yüzümü yıkadım, su içtim, başımı bir kaldırdım ki, o gün, o olayı keşke yaşamasaydım. Aynı rüyadaki adam, elleri arkaya doğru yerde uzanmış, siyah tenli, gözlerine bakmak istemedim, sanki dudağı patlamış. Bağırdım ama sesim çıkmıyor, bedenime bir kere vurduğunu gördüm, yere düştüğümde ayaklarının sanki ağaç kökü gibi olduklarını gördüm, sonrasını hatırlamıyorum. En son gözümü açtığımda, Van'da, hastanedeyim, ortopedi doktoru yanıma geldi, alınan yara izlerinde sana vuran at çok kuvvetliymiş, şansın var dedi doktor.
Ne atı dedim. Sabah görenler olmuş sana bir atın vurduğunu, ama ben gördüklerimden emindim, at değildi ve halen vurduğu yerde üç yıldır iz var. üç yıldır köye gitmiyorum. O olaydan kısa süre sonra deprem oldu. Pazar günü saat iki suları, müthiş bir sarsıntı, camdan baktığımda tüm binalar sanki oyun oynuyormuş gibi sallanıyordu, deprem durdu, bizler kaçmaya başladık, en son tüm kardeşlerimden emin olmak için odalara bakıyordum. Girdiğim en son odada, yine onu gördüm ama sadece gözlerimi açıp kapayana kadar. Sonra kayboldu. Daha sonra Diyarbakır'daki dayımlara gittik ailecek, oradan dayımın yardımıyla çok dindar bir hocaya gittim, yalnız başıma olayları anlattım. Sana neden böyle bir şey yaptıklarını bilemem, ama at konusuna gelince, fiziksel dokunuşları olduğu zaman insan gözüyle bile herkes tarafından görülebilirler ve insanlar o garip şeyin sana vurmasını, at vuruyor gibi görmeleri sağlanmış. Senin gördüğünü ise, Allah kimseye göstermesin dedi. Kur'an'dan bir ayet yazıp, muska yaptı, o günden bugüne hiç görmedim.